Günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar. Biliyorsunuz ki bir pandemi süreci atlattık koronavirüsünden ötürü. Ee, tabii süreç bitti. Şu an daha iyiyiz. Ee, karantina süreci, karantinalar kalktı, sokağa çıkma yasakları kalktı. Şehir giriş çıkışları yasağı kalktı. Tabii hani tedbir yerden bırakmaması lazım ve dışarı çıktığımızda hani yüzümüzde maske olması lazım. Ee, peki bu maskeyi nasıl takıyoruz? İşte bu videoda maske takış çeşitliliğini size göstereceğim. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi. Bunların dışında ayrıca balon maskesi takanlar var. Ee, ondan sonra cebinde veya çantasında taşıyıp masaya girince takan, masadan çıkınca çıkartıp tekrardan çantasına veya cebine koyan, sonra hiç maske takmayanlar var. Yani pandemi süreci bitti demek corona virüsünün bitti, sonlandığı anlamına gelmiyor. Tedbiri elden bırakmamamız lazım ve maskeyi bilinç olması gereken ve belki de sekizinci süper mask iki, yani onun ne kadar koyuyorsa bilmiyorum ama o şekillerde burnu ve ağzı kapatacak şekilde maske takmamız lazım.
Yani çünkü ağızdan ve burundan nefes alıp veriyoruz ve mikrop genelde daha çok oralardan bulaşıyor. Yani oralar çıkarsa yine hasta oluyoruz. Yine virüs kaparız. Bu maskenin şeyi koruması hem senin kendin için hem diğer insanlar için. Sen de mikrop bulaştırma diye, sen de mikrop alma diye. İki durum için de geçerli. Peki bazımız ne yapıyor? Bunu uymuyor. Bu değişik şekillere takıyor. Ne düşünüyorsunuz hocam? Öyle yapayım, değişik şekilde takayım. Birisi benim fotoğrafımı çeker, internette görünüyor mu amaç? Ne? Çok yanlış. Bayağı yanlış. Ayrıca benim burada koymadığım, sizin gördüğünüz farklı bir çeşitler varsa onları aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Yani umarım bu videoyu izleyenlerin çoğu maskeyi doğru kullanıyorlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğeni tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz.